Herkese merhaba. Finans piyasalarını yakından takip edenlerin son zamanlarda adını sıkça duyduğu bir şirket var. Pasifik Teknoloji ya da borsadaki koduyla PATEK. Şirketin açıkladığı sonuçlar, attığı adımlar resmen herkesin dilinde. Peki ama bu şirketi bu kadar özel kılan ne? Gelin hep birlikte bu müthiş dönüşüm hikayesinin detaylarına bir bakalım. İşte bütün o konuşmaların merkezindeki rakam bu. Tam 1 milyar 35 milyon Türk lirası. Bu rakam ne mi? Pasifik Teknoloji'nin sadece ve sadece 2025'in ilk 9 ayında elde ettiği net kar. Rakam tek başına bile inanılmaz, evet. Ama asıl hikaye şirketin nereden nereye geldiğini görünce, yani bir önceki seneyle karşılaştırınca başlıyor. İşte bu grafik durumu kelimelerden çok daha iyi anlatıyor. Bakın, şirket 2024'ün aynı döneminde neredeyse 149 milyon lira gibi ciddi bir zarardayken sadece bir yıl sonra 1 milyar liranın üzerinde net kâra fırlıyor. Yani bu bir düzelme falan değil, bu resmen finansal bir patlama. Arada 1,2 milyar liralık akıl almaz bir fark var. İnsan sormadan edemiyor tabii. Bu kadar dramatik bir değişimin arkasında ne var? Bir şirket nasıl oluyor da bir senede bu kadar büyük bir zarardan bu kadar devasa bir kâra geçebiliyor? İşte şimdi analizimizin geri kalanında tam da bu sorunun cevabını, bu başarının perde arkasına aralayacağız. Pasifik Teknoloji'nin bu baş döndüren başarısını anlamak için şirketi iki farklı güce sahip bir makine gibi düşünelim. Bir yanda makinenin istikrarlı çalışmasını sağlayan temel motor var, bilişim ve yazılım hizmetleri. Diğer yandaysa sonradan eklenen ve makinayı inanılmaz bir hıza çıkaran bir turbo motor var, savunma sanayi. İşte bu görüntü şirketin iki farklı yüzünü o kadar güzel özetliyor ki. Solda şirketin yıllardır üzerine inşa ettiği daha öngörülebilir sağlam bilişim altyapısını görüyorsunuz. Bu şirketin zemini. Sağda ise şirketi bambaşka bir lige taşıyan, yüksek teknolojili, dinamik ve müthiş katma değerli savunma kolu var.
Bilişim tarafı siber güvenlikten yazılıma, altyapıdan ağ çözümlerine kadar çok geniş bir alanda hizmet veriyor. Bu da şirkete düzenli, istikrarlı bir para akışı sağlıyor. Zaten bütün yapının temeli de bu. Belki de bu istikrarlı gelir, şirketin savunma gibi daha riskli ama potansiyeli çok daha büyük bir alana girmesi için gereken o finansal güvenceyi sağladı. Kim bilir?
Tamam, bilişim hizmetleri şirketin temelini sağlam tutuyor, düzenli gelir getiriyor ama manşetlerdeki o inanılmaz kar rakamlarının ve asıl heyecanın kaynağı bambaşka bir yer. Şimdi o büyümenin ana ateşleyicisine, hani o bahsettiğimiz turbo motora odaklanma zamanı.
İşte o stratejik hamle tam olarak bu. İleri teknoloji savunma ürünleri geliştiren Titra Teknoloji'nin çoğunluk hissesinin alınması. Bu adım Pasifik Teknoloji için sadece bilançoyu değiştiren bir şey değil. Şirketin DNA'sını, kimliğini ve geleceğe bakışını kökünden değiştiren bir dönüm noktası oldu.
İşte bu gördüğünüz Titra'nın teknolojik gücünün ne kadar somut bir kanıtı Alpin 2 insansız helikopteri. Düşünsenize, 200 kilogram yük taşıyabiliyor ve 9 saatten fazla havada kalabiliyor. Kendi alanında gerçekten de oyunun kurallarını değiştiren bir platform.
Titra'nın ne kadar ciddi teknolojik birikime sahip olduğunun en net göstergesi bu olsa gerek. Ve Titra'nın portföyü sadece Alpin'den ibaret değil, hayır, yapay zeka destekli, sürü halinde yani birbiriyle konuşarak görev yapabilen kamikaze İHA, DELİ var. Ya da GPS'in çekmediği, diyelim ki bir mağara ya da kapalı bir alanda sadece görsel verilerle yolunu bulabilen seyyah sistemi var. Bunlar gerçekten de çok ileri teknoloji ürünler. Şimdi işin en ilginç tarafı ne biliyor musunuz? Bu teknoloji sadece laboratuvarda durmuyor, hızla paraya dönüşüyor. 2025'te atılan iki çok önemli adım var. Bulgar Arsenal 2000 ile yapılan anlaşma, Titra'nın ürünlerine milyarlarca dolarlık Avrupa Birliği savunma pazarının kapılarını sonuna kadar açıyor. Askeri fabrikalarla imzalanan protokol ise envanterdeki insanlı helikopterleri insansız hale getirmek için devasa bir modernizasyon potansiyeli demek. Bu heyecan verici büyüme ve teknoloji hikayesinden sonra şimdi bir de madalyonun diğer yüzüne bakalım. Çünkü bir şirketin potansiyeli kadar o potansiyelin nasıl yönetildiği de çok önemli. Gelin şimdi şirketin yönetim yapısına ve yatırımcılar için belki daha az görünen ama bir o kadar da kritik olan o kurumsal detaylara bir göz atalım. Şirketin en tepesindeki isim Yönetim Kurulu Başkanı Fatih Erdoğan. Kendisi sadece Pasifik Teknoloji'nin değil, ana hissedar Pasifik Holding'in ve gruba bağlı daha birçok şirketin de yönetim kurulu başkanı. Bu durum bize Pasifik grubunun ne kadar iç içe geçmiş bir yapıya sahip olduğunun ilk sinyalini veriyor. İşte en can alıcı noktalardan biri de bu tabloda gizli. Bakın, Pasifik Holding şirketin %51'ine sahip. Yani yarısından sadece bir tık fazlası. Normalde ne beklersiniz? Oy gücü de aşağı yukarı bu civarda olsun, değil mi? Ama bir bakıyoruz, oy gücü %71,5'a fırlamış. Peki bu nasıl oluyor? Aradaki bu devasa fark nereden geliyor? Cevap, imtiyazlı paylar kavramında. En basit haliyle anlatayım, şirketin bazı hisseleri diğerlerinden daha güçlü. Bu A grubu yani imtiyazlı paylar sahiplerine genel kurulda her bir hisse için çok daha fazla oy hakkı veriyor ve yönetim kuruluna üye belirlemede öncelik tanıyor. Ve bu imtiyazlı A grubu payların hepsi ana ortak Pasifik Holding'in elinde.
Peki bunun pratikteki anlamı ne? Şu, bu yapı ana hissedar Pasifik Holding'e şirketin stratejik kararları, büyük yatırımları, yönetim kurulunun kimlerden oluşacağı gibi en hayati konularda mutlak bir kontrol gücü veriyor. Bu da demek oluyor ki halka açık diğer yatırımcıların, yani o %49'luk paya sahip olanların şirketin geleceği üzerindeki etkisi hisse oranlarına göre daha sınırlı kalıyor.
Peki tüm bu bilgileri birleştirdiğimizde ortaya nasıl bir tablo çıkıyor? Pasifik teknolojiye yatırım yapmayı düşünenler için hem çok heyecan verici fırsatlar hem de dikkatle izlenmesi gereken bazı önemli noktalar var.
Yatırımcıların en çok merak ettiği konulardan biri de tabii ki temettü, yani kar payı. Şirketin resmi politikası oldukça esnek. Bu cümle aslında bize şunu diyor: kar edersek bu parayı şirketi büyütmek için yeniden yatırıma da yönlendirebiliriz, hissedarlara da dağıtabiliriz. Kararı o anki duruma göre genel kurul verecek. Yani yatırımcılara düzenli temettü ödemesi konusunda verilmiş net bir söz yok.
Özetlemek gerekirse Pasifik Teknoloji'nin hikayesi iki tarafı da keskin bir bıçak gibi. Bir tarafta 2025'teki o akıl almaz kar artışı, Titra'nın getirdiği devrimsel teknoloji ve bu teknolojiyi paraya çevirecek somut anlaşmalar gibi muazzam fırsatlar var. Ama diğer tarafta da yatırımcıların dikkatle izlemesi gereken faktörler bulunuyor. Holding ile iç içe geçmiş o karmaşık yapı, imtiyazlı paylar yüzünden halka açık yatırımcıların sınırlı oy hakkı ve bağlayıcı olmayan esnek temettü politikası.
Pasifik Teknoloji'nin finansal ve teknolojik anlamda dev bir sıçrama yaptığına şüphe yok. Küresel bir oyuncu olma potansiyeli de kesinlikle var. Ama bu yolculukta asıl soru şu: şirketin mevcut kurumsal yönetim yapısı bu küresel vizyonu ve bütün paydaşların çıkarlarını ne kadar dengeli bir şekilde destekliyor? İşte bu, şirketin geleceğini takip edecek herkesin kendine sorması gereken en kritik soru. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.